Komik bir takipçim bana benim ancak 1 milyar TL'm olursa ben zengin hissederim kendimi demişti. Bireysel zenginlik sadece milyoner olmak ya da servet biriktirmek değildir. Her zaman söylüyorum, tekrar söyleyeceğim. Benim algılarıma göre zenginlik, finansal bağımsızlık ve özgürlük demektir. Yani bugün öğrenmemiz gereken şey daha fazla paradan ziyade finansal okuryazarlıkta zengin olmaktır. Çünkü zenginliği öğrenmenin anahtarı finansal okuryazarlıkla başlar. Bilinçli harcama planları yap, paranı doğru inançlarla algıla, onu kontrol etmeyi öğren, birikim yap, yatırımların gücünü keşfet. Hisse senetleri, fonlar, emlak yatırımları asıl seni zenginliğe çıkaracak, bunlara giden bilgiyi kavramakta. Bugün bu gelir dağılımındaki adaletsizliği anlamakta en önemli sembollerimizden biri paraya oturma teorisi. Teori şunu söylüyor. Eğer herkes tüm varlıklarını 100 dolarlık banknotlara çevirse ve üzerine otursa dünyadaki çoğu insan yerde oturur olurdu. Çünkü varlıkları neredeyse yok denecek kadar az. Oysa gelişmiş bir ülkede orta gelirli biri bir sandalye seviyesine çıkabilirdi. Ancak dünyanın iki zengin adamı muhtemelen uzayda oturuyor olurdu. Çünkü onların sahip olduğu servet yer çekiminin ötesine geçecek kadar büyük. Bu zenginlik uçurumu o kadar derin ki şu an en zenginlerin gelirlerinin bir kısmını paylaşmaları dahi dünya üzerinde büyük fark yaratabilir. En zengin %1,